Ukrayna Savaşı, üç yıl daha. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenski, Rusya'ya karşı savaşı iki ila üç yıl daha sürdürmeye hazır olduğunu açıkladı. Polonya Başbakanı Donald Tusk'un Sunday Times ile yaptığı röportajda dile getirdiği bir açıklamadır. Zelenski, çatışmanın on yıl sürmemesini umsa da, Ukrayna'nın uzun ve zorlu bir mücadeleye hazır olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Aynı zamanda savaşın birkaç yıl sürmesi durumunda nüfus ve ekonomi üzerindeki etkiler konusunda endişelerini dile getirdi. Bu açıklama, Ukrayna'nın ciddi mali zorluklarla karşı karşıya olduğu bir dönemde geldi. İspanyol gazete El País'in haberine göre, Kiev'in kaynakları yalnızca iki bin yirmi altının ilk çeyreğinin sonuna kadar yetecek durumda. Önümüzdeki yıl için hazırlanan bütçe tasarısı, yüzde elli sekizin üzerinde bir açık öngörüyor ve bu durum uluslararası desteğin aciliyetini vurguluyor. A B, şu anda dondurulmuş Rus varlıklarıyla teminat altına alınabilecek krediler dahil olmak üzere çeşitli finansman seçeneklerini tartışıyor. Bu fonlar, bloke edilmiş miktarı yaklaşık iki yüz milyar euro olarak tahmin edilen, önümüzdeki yıllarda Ukrayna'nın savunmasını finanse etmesine yardımcı olabilir. Tusk ayrıca, Rusya'nın ekonomik olarak baskı altında olmasına rağmen, savaşmaya hazır olduğu için hala askeri bir avantaja sahip olduğunu vurguladı. Savaşın yıllarca sürebileceğini ve uzun vadeli uluslararası desteğin kritik olduğunu gösteriyor. A B devlet ve hükümet başkanları şimdiye kadar sadece iki yıl boyunca Ukrayna'ya mali destek sağlayacak kısa vadeli bir anlaşma yaptı. Daha fazla yardım ve dondurulmuş Rus fonlarının serbest bırakılmasıyla ilgili nihai kararın bir sonraki A B zirvesinde alınması bekleniyor. Zelenski'nin mesajı, uzun süreli bir çatışmanın gerçekliğini vurguluyor, uluslararası destek olsa bile Ukrayna, süregelen yoğun bir savaşa hazır durumda. Önümüzdeki yıllar, savaşın askeri, ekonomik ve politik olarak nasıl ilerleyeceği açısından belirleyici olacak. Tam makalenin bağlantısı video açıklamasında yer almaktadır. Daha fazla haber ve bilgi için her zaman olduğu gibi Bürgerstimme nokta net'i ziyaret edebilirsiniz.